Aa, inşallah.
İnşallah güzel olur ya.
İnşallah gelirim bak. Beni unutma.
Tamam.
Tamam. Özel, bana özel davet edeceksin bak yani.
Tamam. <laughs> Tamam.
Bana özel.
Tamamdır.
Orada esir kalırsın bak ha.
Hmm.
Reynmen'e evet benziyor ya.
Aynen kanka, herkes öyle diyor.
Sen ama çok geziyorsun bak. Çok.
Hmm.
Yağmur, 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 yağmur.
Ben kim o?
Beni yayına al.
Ben öyle birisi değilim.
Aynen aynen. Tabii tabii.
Yok yok. Ben öyle bir şey yapmam. Ben lider getirmişim.
İlk ne zamandı ya?
Ne?
Yayına hani 2-3 kişiyi almıştım ya ben.
Ha, ha, çok önce yazmıştım.
Bana şey dediler. Yayına alma. Sana küfür ediyorlar, sen anlamıyorsun dediler.
Hmm. Özün yatıp özün de ha Yağmur.
Böyle 10, 14-13 yaşlarında çocuklar geliyormuş burada bana küfür ediyormuş.
Hmm.
Uygulamayı bu değil de başka bir şey
Anladım. Yağmur.
Bir dakika bekle. Bir dakika.
Bekliyorum.
Kanka
Başka bir şey uydur.
dur bir dakika.
Vay belə, camaat kim için pazlayacaqlar da reynmen uğraşdı. Poxu yedi yaşadı. Çin aşısından sonra reynmen. Ay belə.
Bunu söyle kanka.
Poxu çıxdı, qalxdı üzü.
Evet.